Merhaba arkadaşlar, ben Cem Berkay. Bugün yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün bir dakika arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çatal, bıçak, kaşık nasıl beyazlatılır hemen onu göstereceğim arkadaşlar size. Biliyorsunuz ki evimizde bütün çatallar, kaşıklar falan çok kirli oluyor. Bazen bulaşık makinesinde lekeler falan oluyor arkadaşlar. Ben bunun için çok güzel bir çözüm buldum. Yani bunu daha doğrusu internette okudum. Bunu sizinle birlikte paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar hemen ilk önce kirli bir tane şey bulalım. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz kirli. Şöyle içi falan. Bir tane buldum, bir tane çatal buldum arkadaşlar. Çatal, çatal, çatal. Evet arkadaşlar, bir tane çatal burada gördüğünüz gibi kirli. Bir tane bıçak koyuyorum ben. Evet arkadaşlar. Bir tane bıçak. Peki şimdi siz bana diyeceksiniz ki bunlar nasıl çıkacak? Sen çocuk başına bunları nasıl yapıyorsunuz diyeceksiniz. Hemen göstereyim arkadaşlar. Şunu daha önce ben denemiştim. Şuradan şey atayım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasıl oluyor hemen size gösteriyorum. Bu da bir tane zeytinyağımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz zeytinyağı. Markası önemli değil. Herhangi bir zeytinyağı olabilir. Ama sonuçta zeytinyağı olsun. Bunu alıyorsun arkadaşlar. Şunu denemişim daha önce. Bu sert peçeteyi şöyle iki katlıyorsunuz arkadaşlar. Sünger de olabilir tabi. Ama sünger yok. Peçeteyi tercih ediyoruz. Şöyle bir defa şuraya gördüğünüz gibi şöyle olacak şekilde. Ondan sonra arkadaşlar şöyle iki tekrar şöyle yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar leke olan yere. Bakın arkadaşlar, burada leke var. Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar, bakın iyi bakın. Bakın. Bunu bir daha hiçbir yer bulamazsınız. Bakın arkadaşlar, tertemiz oldu. Siz bana hala inanmıyorsunuz. Biliyorum. Bu çok kirli içi görüyorsunuz şu anda. Böyle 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 oluyorsunuz içi arkadaşlar bayağı bir. Şöyle arkasında hemen göstereceğim arkadaşlar sizinkine. Bakın arkadaşlar. Bu da gitti. Gördünüz? Bakın. Bu da gitti. Arkasına falan bakın. Şimdi sıra bunda. Bakın. Bak leke var leke. Ha iyi bakın. Bak ovalıyorum ovalıyorum ovalıyorum. Şuraya da ovalıyoruz. Ve bir dakika arkadaşlar yani.
Yağımız bitti ya. Yağ bitti. Tekrar yağlıyorsun. Yağımız bitti. Ha, evet arkadaşlar bakın. Tertemiz oldu, tertemiz. Hiçbir yalan yok bende. Her şey doğru arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ben Cem Berkay. Sizleri seviyorum. İyi günler, sevgi, saygıyla alıyorum. Bunlar peki şimdi diyeceksiniz ki bunları yağladık, bu yağlar nasıl çıkacak? Arkadaşlar bulaşık makinesi yapmıyorsunuz. Sadece musluktan yıkıyorsunuz. Hatta ben size şöyle arkadaşlar. Güzel. Böyle. Olabildiğince soğuk su arkadaşlar. Bakın unutmayın, soğuk suyla yıkamak çalışın. Soğuk su eskisini koruyor. Sıcak su olursa leke yapıyor. Ki bulaşık makinesi sıcak olduğu için leke yapacak. Evet arkadaşlar, şöyle yıkıyorsunuz. Benim de arkadaşlar. Ama olabildiğince soğuk su demeyin. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen kuruluyoruz. Ve hala temiz. Bakın arkadaşlar, lekesiz hala. Bakın. Hala tertemiz içi dışı. Bu kaşık değil arkadaşlar. Bakın tertemiz. Her yeri hala. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler.